Deli gibi U S D C basıyorlar değerli arkadaşlar. Stabil coin basıyorlar. Bu haberleri biraz önce görmüşsünüzdür. Ortalama bir saatlik zaman dilimi içerisinde bu haberleri piyasaya vup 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 vermeye başladılar. Panikleyin diye vermeye başladılar. Ama benim anlamadığım konu, niye panikliyorsunuz? Geçtiğimiz üç haftalık zaman dilimi içerisinde zaten milyar dolar değerinde Tether basmışlardı. Biliyorsunuz, eğer Twitter hesabımızı takip ediyorsanız bu konuyla alakalı sizlere gerekli olan bütün paylaşımları yapmıştım. Ne kadar bastıklarını, ne kadar ettiklerini tek tek anlattım sizlere. Bu basımlar gayet normaldir arkadaşlar. Ben de şimdi bu videoda size bunun mantığını birazcık anlatmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi bakın, Twitter hesabımı mutlaka takip edin. Anlık olarak size bütün paylaşımları orada gerçekleştiriyorum. Gelin isterseniz hep beraber size bu olayın aslı nedir bundan bahsedeyim. Çok uzun süreli bir video olmayacak. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Tether yani U S D T ile alakalı piyasada belli başlı kara haberler dolaşmaya başlamıştı. Bu haberlerin başlıca gelenlerinden bir tanesi Avrupa borsalarında bu MiCA dedikleri bir bilmem ne yasal prosedürler, zıvırlar bilmem neler varmış. Onu almadığından dolayı ne yapılacakmış? Bütün kripto para borsalarından, yani doğrusu Avrupa'daki kripto para borsalarından Tether'i delist edileceğine dair belli başlı haberler piyasaya sürüldü. Hemen arkasından Coinbase bu konuyla alakalı da yine biliyorsunuz Twitter'dan zaten bunu paylaşmıştım. Bir delist edilme mevzuları yaşandı. Çünkü Coinbase Amerika Birleşik Devletleri'nden çok korkar arkadaşlar. Akılları gider. Yani Amerika aman bize dokunmasın, Amerika bu olmasın dese Ripple'ı bile biliyorsunuz oradan delist etmişlerdi yani. İşte tam olarak da bu haberlerin hemen arkasından ister istemez piyasada bir alternatif stabil coin arama çabaları girdi. Bunun başlıca ve hacim olarak diğerlerine nazaran güvenilirlik olarak ve biraz önce bahsetmiş olduğum MiCA doğrulamasını, yani daha doğrusu bir başvuru bilmem nesini alan kimdi? En yakında U S D C vardı. İnsanlar U S D C'ye talep oluşturduğundan dolayı haliyle piyasaya mecburi basım yapmaları gerekiyordu. Bu basımları şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu Tether'deki mantıkta da aynıdır. Eğer siz bir milyon dolarlık bir U S D C bastıysanız reel, yani gerçek hayatta da kendi bankanızda, yani doğrusu bankalarda bir milyon dolar değerinde dolar tutmanız gerekiyor. Yani birebir peg dedikleri olay değerli arkadaşlar bu. Bunun stabilliğini, daha doğrusu U S D C'nin bu hani sağlam kalan stabilliği var ya, bunu sağlayabilmeleri için haliyle piyasaya U S D C basmak gerekiyor. Bilerek tane tane anlatıyorum anlayabilmeniz için. Çünkü bazı arkadaşlar hızlı konuştuğumu düşünüyorlar. O yüzden mümkün oldukça piyasadaki talebi karşılayabilmek için U S D C basacaklar ve bunu da basmaya devam edecekler. Şöyle söyleyebilirim ki size, mesela Garanti'nin kripto para uygulamasına girdiğinizde bile U S D T'yi göremezsiniz arkadaşlar. U S D C'yi görürsünüz. Yani bu bile ince bir ayrıntıdır aslında. Güvenilirlik anlamında bizim Türkiye'de hangisini tercih ediyorlar? Buradan yola çıkarak sizler de bu konuyu anlayabilirsiniz. Şu an için bu konuyla alakalı da anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza herhangi bir şey takılmasın. Yine kafanıza takılan bir şey olursa da Twitter hesabımızdan yorumlara da yazabilirsiniz. Herhangi bir fark etmiyor bizim için.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.